Seyirci Notları'na hoşgeldiniz. Bu videoda yirmi dört Ocak iki bin yirmi beşte vizyona girecek olan filmlere bir göz atacağız. Ama öncesinde videoyu beğenir ve abone olursanız sevinirim. İsterseniz hemen başlayalım. Wolf Man, Türkçe ismiyle Kurt Adam. Film, dolunay sırasında bir kurt adamın hedefi haline gelen bir ailenin hayatta kalma mücadelesini konu ediniyor. Filmi Leigh Whannell yazıp yönetti. Oyuncu kadrosunda Christopher Abbott, Julia Garner gibi isimler yer alıyor. iki bin yirmi beş yılında vizyona girecek merakla beklediğim filmler videomda da dediğim gibi Wolf Man iki bin yirmi beşin en merakla beklediğim filmi. Bakalım inşallah beklediğime değer. Tete ve Masal, Rüyalar Diyarı. Film babaannesinin yaşadığı hastalıkla baş edebilmek için masallarla dolu bir yolculuğa çıkan küçük bir kızın hikayesini anlatıyor. Filmin oyuncu kadrosunda Engin Altan Düzyatan, Kerem Cem, Haldun Dormen ve Altan Erkekli gibi isimler yer alıyor. Yerli yapım bir aile filmi. Yahuda. Bu da haftanın cinli minli filmi işte. The Day Earth Blew Up, A Looney Tunes Movie. Türkçe ismiyle Looney Tunes Dünyayı Kurtarma Operasyonu. Babalarından kalan evlerini kurtarmak için iş arayan Daffy Duck ve Porky Pig'in şansı bir türlü yaver gitmez. Son çare olarak bir sakız fabrikasında işe girdiklerinde Daffy, dünyanın bir uzaylının hain planlarına karşı tehlikede olduğunu fark eder. Peki dünyayı kurtarmak hangi cesur kahramanların görevidir? Tabii ki Daffy Duck ve Porky Pig. Warner Bros. Yapımı bir animasyon. Babygirl. Film, güçlü bir C E O'nun kariyeri ve ailesini riske atarak kendisinden çok daha genç bir stajyerle başlayan tutkulu bir ilişkisini konu alıyor. Filmi daha evvel benim hiç sevmediğim Bodies, Bodies, Bodies'te çeken Halina Reijn yazıp yönetti. Filmin oyuncu kadrosunda Nicole Kidman, Harris Dickinson ve Antonio Banderas gibi isimler var. Bir erotik gerilim filmi. Kanalın müdavimleri hatırlayacaklardır. Bu filmden I M D B'ye göre mutlaka bilmeniz gereken iki bin yirmi dört festival filmleri videomda da bahsetmiştim. Kayara. Genç bir İnka kızı tamamı erkeklerden oluşan Chasqui'yi haber grubuna katılmayı hayal eder. Tüm zorluklara rağmen hırsını sürdürmek için geleneklere ve cinsiyet normlarına meydan okur. Peru yapımı bir animasyon. Flow, Türkçe ismiyle Flow Bir Kedinin Yolculuğu. Film evi harap olunca bir tekneye sığınan bir kedinin hikayesini konu ediniyor. Kedi yalnız yaşayan bir hayvandır. Ancak evi büyük bir sel felaketiyle harap olduğunda kalabalık bir tekneye sığınmak zorunda kalır. Bu hiç bilmediği araçta farklılıklarına rağmen birbirlerine bağlı kalmayı öğrenen türler yaşamaktadır. Ancak kadife pençeli yalnız biri için bu hiç de kolay değildir. Avrupa yapımı bir animasyon. Maşallah bu hafta bol bol animasyon vizyona giriyor. Bu arada bu animasyon bolca övüldü. Bu hafta bir animasyona gitseydim bu filme giderdim. Bu hafta vizyona giren filmler bunlardı. Ben bu hafta tabii ki Wolfman'e gideceğim. Peki siz bu hafta sinemaya gidecek misiniz? Gidecekseniz hangi filme gideceksiniz? Mutlaka yorumlara yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.